Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Ankara'ya gideceğiz. Ondan önce de Zafer'in egzoz hmm, neydi onun adı? Ha, egzoz değişecek ya. O ölçülerini alacağız. Egzoz spreyini de değişecek. Onun da ölçüsünü alacağız. Aşağı iniyorum. Montaj videosu gelsin agalar. Zaten dört üç kişi gelsin demiş. Can Cuman C P M. Ondan sonra başka kim diyordu? Başka abonelerimden biri diyordu. Bizim araba burada. Anam yanlış yaptım ya. Şunu bırakacaktım. Arabayı arkadaşlar biz kendimiz kaldıracağız. Bizim kapılarımız yeni. Ev kapıları. Eski kapılarla babam arabaya rampa yaptı. Onları kaldırıyor. Arabayı kaldıracağız. Şu çöpe atayım da. Burada kaldıracağız. Bak yağ izlerimiz duruyor zaten yerde. Yağını suyunu değiştirdiğimizde. Sizce hangisi bizim? Park yasak olan bizim. Çok, çok park ediyorlar aga buraya ya. Şuraya bile park ediyorlar. Garajın önüne geliyorlar. Şuraya duba koyduk, çalmışlar. Bak. Tamam. Bekle. Kamera bulalım. Var. Şu şekilde egzozun çürüklüğünü gösterebilirim. Heh, kayıt yaparım.
Hemen kaldıracağım onu ya, dur.
Egzoz montaj. Baba, şu bagaj lambasını sökeyim, bagaj açık kalsın mı? Ya da kalmasın ya, boşver. Egzozlarımız. Şu bayağı çürümüş zaten arabadaki. Bagajı açık bırakacaksan lambayı sök baba.
Anlayınca egzozları yükledik gidiyor. Egzozcuya. Şu muhafazayı bir takalım hacı. Bekle takayım ben. Taktım arkadaşlar tek başıma. Şunu bir şurayı bir toplayayım ben.